Arkadaşlar bugün yeni bir sayı kümesine geçiyoruz. İsmi de rasyonel sayılar. Bir önceki kümemizin adı biliyorsunuz ki tam sayılardı. Rasyonel sayılar tam sayıları da içine kapsayan ondan daha geniş bir kümeymiş. Ve tanımı da şu arkadaşlar. A ve B tam sayı olmak üzere ve B sıfırdan farklı olmak üzere eğer ki bir sayıyı biz A bölü B şeklinde bölüm şeklinde yazabiliyorsak biz buna rasyonel sayı diyoruz. Ve sembolü de Q harfi imiş. Yani Q sembolü rasyonel sayıları ifade ediyor imiş. Eksi iki bölü beş, üç bölü yedi, dört, eksi iki ve bir bölü iki gibi sayılar rasyonel sayı olarak da adlandırılabilir imiş. Çokça karıştırılan bir olay, iyi dikkat izleyelim. Bir e, sıfırın arkadaşlar bir sayıya bölümü ama B sıfırdan farklı olacak. Sonuç sıfır olur. Yani bir bölme işleminin sonucunun sıfır çıkabilmesi pay kısmının sıfır çıkma, sıfır olmasıyla alakalıdır. Peki tanımsızlık dediğimiz şey ne? Payda eğer sıfır olursa o işlemin sonucu tanımsız olurmuş ve hani bu işlemin sonucu hesaplanamaz imiş. Peki sıfır bölü sıfıra ne diyoruz biz? Belirsizlik diyoruz ki bu mat ikide limit konusunda karşımıza çıkacak olan bir ifade. İşte bakınız, sonucun sıfır olabilmesi için ne olması lazımdı? Pay kısmının sıfır olması, yani a eksi dördün sıfır olması gerekiyordu. Buradan a'nın kaç olması gerekiyor? dört olması gerekiyor imiş. A'nın hangi değeri için B hesaplanamaz diye bir soruda işte hesaplanamaması demek tanımsız olması anlamına gelir. Ne, ne olması gerekiyordu? Paydanın sıfır olması gerekiyordu. Yani birinci soru için A'nın dört değeri için B hesaplanamaz imiş. Yalnız ikinci soruyu birinci soruyla karıştırmayın. Bakınız hani e, burada gördüğünüz gibi hemen paydayı sıfıra eşitleyip de B'nin üç değeri için A hesaplanamaz. Ama bize neyi sormuş? A'nın hangi değeri için B hesaplanamaz demiş. O zaman içler dışlar çarpımı yapıp yani A B eksi üç A o da eşittir B eksi birden. B'yi bu tarafa A'yı bu tarafa alırsak A B eksi B o da eşittir üç A eksi bir olacak. Burayı B ortak parantezine aldığımız zaman şöyle bunu karşıya bölü olarak geçirsek B denilen ifade üç A eksi bir bölü A eksi bir şeklinde olacakmış. Ve işte şu hale getirdiğimiz zaman hemen B'nin hesaplanamaması için şu paydanın sıfır olması gerekir. Yani A eksi bir eşittir sıfırdan A'nın bir değeri için demek ki B hesaplanamaz diyormuşuz.
Kesrin kendi üzerinde iki tane işlem var arkadaşlar. Birinin adı genişletme, diğerinin adı da sadeleştirme. Genişletme diye bahsettiğimiz şey pay ve paydanın aynı sayı ile çarpılmasıdır. Yani bir genişletme örneği verelim. iki bölü üçü mesela beş ile genişletirsek on bölü on beşte olduğu gibi. Sadeleştirme de pay ve paydanın aynı sayıya bölünmesine biz diyoruz. on sekiz bölü yirmi gibi bir kesirde her ikisini de ikiye bölersek pay kısmı dokuz, payda da on olur. Yani on sekiz bölü yirmi dokuz bölü ona eşittir deriz. Ve sadeleştirme ile alakalı bir uyarıda bulunacağım. Bir rasyonel sayı sorusu çözdünüz ama şıklarda, e, bulamadıysanız, e, cevabınızın sadeleşip sadeleşmediğini kontrol edin. Çünkü Ö S Y M'nin uyguladığı bütün sınavlarda sonuçlar, yani cevap şıkları her zaman en sade halinde bulunurmuş. A ve B pozitif tam sayılar ve B yetmiş üçten büyük olacakmış. Ee, bize bir kesir vermiş. A ile B'nin toplamı en az kaçtır demiş. Genişletme ile alakalı bir soru. Ee, B'nin yetmiş üçü geçebilmesi için burayı bizim on dokuzla genişletmemiz lazım. O zaman yukarısı pay kısmı elli yedi, paydamız da elli altı olur. En düşük bu olur. elli yedi ile yetmiş altının toplamı da cevabı yüz otuz üç olarak bulacakmışız. Denk kesir demek sadeleştirdiklerinde birbirine eşit olan kesirlere denk kesirler denir. Biraz önceki hani on sekiz bölü yirmi ile atıyorum dokuz bölü onun birbirine denk olması gibi. Ve denk kesir sorularında arkadaşlar, şimdi alttaki soruda görelim. Eğer şu kesire denk olan bir kesir dediyse hemen o dört bölü beşin yanına x'ler yazarak demek ki bizim kesirimiz dört x bölü beş x'miş diye yazacakmışız. Bunu oynamayın yalnız, çünkü neden? Genelde bu tip sorularda bu kesrin payı kaçtır veya bu kesrin paydası kaçtır diye ilk kesirle alakalı soru sorarlar. İlk kesir böyle bir yerde kalsın. Peki bizden ne yapmamızı istemiş? Payına dört eklememizi, paydasından da beş çıkarmamızı istemiş. Bunları yapalım ve sonuç neye eşit olacakmış? sekiz bölü beşe eşit olacakmış. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman yirmi x artı yirmi o da eşittir kırk x eksi kırktan. Bunu bu tarafa geçirsek yirmi x kalır. Bunu bu tarafa geçirsek altmış olur. Buradan x'i kaç bulduk? üç bulduk. Getirip yerine yazarsak bize payı soruyordu. Dolayısıyla dört ile üçün çarpımı bu kesrin payı on ikidir dermişiz.
Basit kesir, e, kesir çeşitlerine geldiğimiz zaman iki çeşit kesirimiz var. Birincisi basit, ikincisi bileşik. Bana göre iki kesir çeşidi var. E, üçüncü bir kesir birazdan bahsedeceğiz. Bana göre farklı bir kesir çeşidi değil ama e, neyse. E, basit kesir biz neye diyoruz? İşaretine bakılmaksızın payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir diyoruz. Mesela eksi dört bölü yedide olduğu gibi. Peki payı paydasından büyük ya da eşit olan kesirlere de biz ne diyormuşuz? Bileşik kesir gibi beş bölü dört, on bölü dokuz, eksi on üç bölü beş. Yalnız her ikisinde de arkadaşlar işaretine bakmayacaksın. Yani işaretin önemi yok. Önemli olan üst alttan küçükse basit, üst alta eşit ya da büyükse o zaman da bileşik kesir adını veriyormuşuz. A tam sayı, B de doğal sayı olmak üzere şu kesir basit kesirmiş, bu da bileşik kesirmiş. Bize A eksi B farkı en çok kaçtır demiş. Önce soruyu anlayalım. Bizden A eksi fark, A eksi B farkının en fazla olması isteniyor. O zaman çıkarmada sonucun büyük çıkabilmesi için birinci sayının büyük, ikinci sayının küçük seçilmesi lazım. A basit kesir olduğuna göre A'nın alabileceği değerler işaretine bakılmaksızın hani payı paydasından küçük olacak ya, o zaman neler alabilir? Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç değerlerini alır. Bize A'nın en büyük değeri lazım olduğu için A yerine üç alıyoruz. Gelelim B'ye. Bileşik kesir olduğu için bileşik kesir demek en azından paydaya eşit ve paydadan büyük olan ifadeler bileşik kesir oluyordu. Yani B sayısı beş olabilir, altı olabilir ve ta sonsuza kadar gider. Bize B'nin en küçük değeri lazımdı. O yüzden B'nin en küçük alabileceği değer doğal sayı olarak beş ve bu işlemi yaptığımız zaman sonucu eksi iki olarak bulmuş olacağız. Gelelim kitaplarda geçen üçüncü kesir çeşidine, tam sayılı kesir. Bir tam sayıdan bir örnek verelim. Bir tam sayıdan ve bir basit kesirden oluşan kesire biz tam sayılı kesir adını veriyoruz. Okunuşu da iki tam üç bölü beş şeklinde olurmuş. Aslında bana göre niye farklı bir kesir çeşidi değil? Tam sayılı kesirle arkadaşlar bileşik kesirler aslında aynı kesir türüdür. Ve şimdi biz bu dönüşümü görelim. Tam sayılı kesiri bileşik kesire çevirirken payda şu tamla çarpılır ve üst tarafta pay ile toplanır, paya yazılır. Pay da aynen kalırmış. Hazır şunu bileşik kesire çevirelim. iki ile beşi çarpacağız. iki ile beşi çarpacağız ve payı ekleyeceğiz. Pay da aynen kalacak. Dolayısıyla bunun bileşik kesir şeklinde yazılmış hali on üç bölü beş şeklinde olacakmış.
Birkaç tane çevrim görelim. İşte bakınız üç ile ikiyi çarpacağız altı, bir ile toplayacağız. Bunun sonucu yedi bölü üç olur. Eğer negatif bir kesir varsa arkadaşlar işaretine hiç bakmayacaksınız. Siz işlemi şurada yapıp ondan sonra eksiği önüne koyacaksınız. Yani iki ile dördü çarptım sekiz, bir daha dokuz bölü dört ama önüne eksiği koyacağız. Dolayısıyla eksi iki tam bir bölü dört, eksi dokuz bölü dörde eşittir diyecekmişiz. Peki bileşik kesri tam sayılı kesre nasıl çeviriyoruz? Arkadaşlar normal payı paydaya böleceğiz. Şu bölüm kısmını tam olarak yazacağız. Şu kalan kısmını paya yazacağız ve payda zaten aynen kalacak. Hemen yapalım. on dokuzu üçe böldüm. altı kere var on sekiz, kalan bir. Şurayı tam olarak yazıyorum. altı tam. Şurayı paya yazıyorum. bir bölü üç şeklinde ifade edilecekmiş. Eğer negatif bir kesirse gene işaretine bakmaksızın bu işlemi yapacağız. Yani yirmi yediyi beşe böleceğiz. beş kere var yirmi beş ve kalanımız iki. O zaman yazıyoruz beş tam iki bölü beş diye ama önüne eksiği koyuyoruz. Eksi beş tam iki bölü beş şeklinde olacakmış. Tam sayılı kesirlerde toplamayı, yani böyle özellikle büyük ifadeler verildiği zaman sakın ha bunu bileşik kesire çevirip toplamaya kalkmayın. Ee, kuralımız şu. Tamla tamı toplayın, yani iki yüz dört yapıyor burası. Kesirle kesiri toplayın. Yani şu ikisini şu ikisini kendi aralarında işleme sokun. Ve paydalar aynı olduğu için üstleri toplarsam o da ne demek olur o zaman? iki yüz on üç bölü iki yüz on üç olur ki buranın sonucu bir olduğundan dolayı bu işlemin sonucu iki yüz beş şeklinde olacak imiş. Gelelim rasyonel sayılardaki dört işleme. Arkadaşlar rasyonel sayılarda önce toplama çıkarmayı görelim. Toplama ve çıkarma yapabilmek için paydaların eşit olması gerekir ve paydaları eşitledikten sonra işlem pay üzerinde yapılır imiş. Payda sabit kalır. Örnekte görelim. Bunu üç ile bunu beş ile genişletirsem artık paydam on beş, bir daha değiştirmiyorum. üç ile biri çarptım üç, beş ile biri topla, çarptım beş. Topladığımız zaman cevabı on sekiz bölü on beş olarak bulurmuşuz. Önce şurayı bileşik kesire çevirelim. dört bölü üç yapar. beş bölü dördü çıkartacağız ve paydalarını eşitlersek artık paydamız on iki. dört kere dört on altı yaptı. Arada eksi var. üç kere beş on beş. Pay kısmında işlemi yaparsam sonucu bir bölü on iki olarak bulurmuşuz. Ve size, size ufak bir uyarı. Bir e, rasyonel ifade sorusunda, dört işlem sorusunda bir soruya baktığınız zaman tamamen toplama ve çıkarma görürseniz sakın ha hani parantez içi önceliğini, yani parantez içindeki işlemi önce yapınız e, önceliğini kullanmak yok. Tek yapacağınız parantezleri açmak olacak. Yani bunu açtığımız zaman Eksi biliyorsunuz dağılıyordu. Bu da eksileri dağıttık. Şöyle oldu. İçinde bazen böyle sadeleşebilecek şeyler olur ki ve işleminiz daha kolaylaşır. Ve şundan şunu çıkarttığımız zaman eksi bir bölü üç yapar. Şurası eksi bir bölü iki idi ve şurada da bir bölü altımız var. iki ile ve üç ile genişletirsek eksi iki, eksi üç ile buradan eksi beş artı bir ile toplarsak bu işlemin sonucu eksi dört bölü altı buluruz. Sadeleştirdiğimiz zaman sonucu eksi iki bölü üç şeklinde bulurmuşuz. Şimdi gelelim birbiri türünden e, sorulara. Şu ifadenin bize a türünden değeri nedir diye sormuş. Bunun adına biz x diyelim ve bunu yazalım şöyle. dokuz bölü dört artı bir bölü beş artı bir bölü altı. A denen sayımızda hemen altına yazıyorum. üç bölü dört artı dört bölü beş artı beş bölü altı diye. Arkadaşlar bu birbiri cinsinden sorularında emin olun tek yapacağınız işlem ya taraf tarafa toplayacaksınız ya da taraf tarafa çıkartacaksınız. Toplama veya çıkarmayı neye göre karar vereceğiz hocam derseniz, e, şuradaki alt alta işlemleri e, yaptığınızda, yani topladığınızda veya çıkarttığınızda sonuç kısmında hep tam sayı çıkan ifadeyi yapacakmışız. Yani burada şimdi gösterelim bakınız. Taraf tarafa toplarsak x artı a ifadesi şurası on iki bölü dört yapar ki sonucu üç, bir tam sayı. Şurası beş bölü beş yapar ki bir yapar, sonuç bir tam sayı. Şurayı topladığınız zaman altı bölü altı ve sonuç bir yapar ki bir tam sayı. Şurası üç. Şurası bir, şurası bir. Topladığınız zaman beş yapar. Yani bizim x artı a'mız neye eşitmiş? beşe. Bize x'in a türünden değerini sorduğu için a'yı karşı tarafa atarsak x'in a türünden eşitini beş eksi a olarak bulmuş oluruz. Geldik en kolay işlemimize, çarpma. Rasyonel sayılarda çarpma payla pay çarpılır, paya yazılır. Payda ile payda çarpılır, paydaya yazılır şeklinde olacak imiş. Bir örnekte görelim ve şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Çarpma işleminde önce sadeleştirip sonra çarpma işlemini yapmanızı tavsiye ediyorum. Ve bir de sadeleştirmek demek illa kendi altındakiyle sadeleşecek anlamına gelmiyor. Gerek, e, yeter ki sadeleşebilmesi için birini, bir sayının pay kısmında diğer sayının da payda kısmında olması yeterli. Mesela e, bunu sadeleştir. dört ile sadeleştirdim sekiz, dört ile sadeleştirdim on iki, e, ikiye böldüm dört, ikiye böldüm otuz, dörde böldüm bir, dörde böldüm üçte olduğu gibi. Şu sıfırlar da birbirini götürdü. Yukarıyı çarptığım zaman beş, aşağıyı çarptığım zaman üç ile üçün çarpımı dokuz şeklinde olması gibi.
Bir bileşik kesirli bir çarpım söylemiş. E, pardon tam sayılı kesirli. Burayı bileşik kesire çevirirsem üç bölü iki yapar. Burayı bileşik kesire çevirirsem dört bölü üç yapar. Burası beş bölü dört nokta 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 gidiyor. En sonuncusu da elli bölü kırk dokuz olur. Ve ümit ediyorum ki şu dikkatinizi çekmiştir. Bir öncekinin pay kısmıyla bir sonrakinin paydası gördüğünüz gibi ne yapıyor? Sadeleşiyor. O zaman en sonuncu kırk dokuz da sadeleşecek ve üstte elli kaldı, aşağıda da iki kaldı ve cevabımız yirmi beş şeklinde olacak imiş. Geldik toplama ve çarpmaya göre terse. Arkadaşlar iki tip tersimiz var. Bir toplamaya göre ters, bir de çarpmaya göre ters. Toplamaya göre ters demek o ifadenin zıt işaretlisi, yani iki bölü üçün toplamaya göre tersi dediği zaman eksi iki bölü üç diye algılayacağız. Aynı zamanda eksi iki bölü üçün de ta-, tersi, toplamaya göre tersi iki bölü üçtür arkadaşlar. Çarpmaya göre ters ise tamamen ters çevrilmesidir. Yani iki bölü üçün çarpmaya göre tersi dediği zaman üç bölü iki şeklinde alacakmışız. Bu arada çarpmaya göre tersi biz başka bir sembolle de ifade ediyoruz. Şöyle bir rasyonel ifadenin eksi birinci kuvveti demek onun çarpmaya göre tersinin alınması, yani b bölü a demek olacak imiş. Rasyonel sayılar kümesinde bildiğimiz toplama ve çarpma işlemleri tanımlanıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin hem toplama hem de çarpma işlemine göre tersi tam sayıdır? Şimdi iki bölü üçün toplamaya göre tersi eksi iki bölü üç. Bir tam sayı olmadığı için A şıkkını eledik. Her ikisi de tam sayı çıkması lazımmış. Eksi birin toplamaya göre tersi arkadaşlar artı bir bir tam sayıdır. Çarpmaya göre tersi bir bölü eksi bir, yani sonuç eksi bir, o da bir tam sayıdır. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacakmış. Yani hem toplamaya hem de çarpmaya göre tersi tam sayı olan şık B şıkkı olacakmış. Geldik bölme işlemine. Bölme işlemi arkadaşlar iki tipi var. Bir yan yana yazılmış tipi, bir de alt alta yazılmış tipi. Yan yana yazılmış tipinde, yani iki nokta kullanılarak yazılanda birinci aynen kalır ve ikinciyi ters çevirip çarparak bulurmuşuz. Şöyle alt alta yazılan tipte de üstteki aynen kalır, alttaki ise ters çevrilip çarpılır imiş. Örneklerde görelim. Yan yana yazılmış tip, birinciyi aynen bıraktık, ikinciyi ters çevirip çarptık. Sadeleştirelim. Sadeleşti üç oldu. on iki ile de üç sadeleşti dört. Yukarıda dört kaldı, aşağıda üç kaldı. Demek ki işlemimizin sonucu dört bölü üç olacakmış.
Gelelim şuna. Üst taraf aynen kaldı bir bölü üç. Alt tarafı ters çevirip çarptım iki bölü bir artı. Üst taraf aynen kaldı iki. Alt tarafı ters çevirip çarptım dört bölü bir diye. Buranın sonucu iki bölü üç yapar. Burası da sekiz ve bu toplama işlemini gerçekleştirdiğimiz zaman üç kere sekiz yirmi dört, iki daha yirmi altı bölü üç şeklinde bulurmuşuz. Gelelim merdiven türü işlemlere. Merdiven türü işlemler arkadaşlar ne tarafa doğru uzuyorsa o taraftan işleme başlanır. Yani önce şu işlemi yapacağız. üç kere üç dokuz, bir çıktı sekiz bölü üç. Bir daha yazalım bunu. iki artı dört bölü iki eksi dört bölü sekiz bölü üç diye. Sonra ikinci olarak şu bölme işlemini yapacağız. Üst taraf aynen kalacak. Alt tarafı ters çevirip çarptık. Sadeleşti. Buranın sonucu üç bölü ikiymiş. Bir daha yazalım. Şöyle. Sonra şu alt tarafı yapacağız. iki kere iki dört, bir, üç çıktı. bir bölü iki ve iki artı dört bölü bir bölü iki oldu. Şu bölme işlemini yapacağız. Yani iki artı dört çarpı iki bölü bir. Buranın sonucu sekiz olduğundan dolayı bu işlemin sonucu on şeklinde olacak imiş. Çıkmış sorularla devam ediyoruz. Aslı doğum günü pastasını aşağıdaki gibi dört eş dilime ayırmıştır. Sonra bu pastanın bir dilimini Burcu, Cem, Deniz kendi aralarında eşit miktarlarda paylaşmıştır. Buna göre bu pastadan Cem'in payına düşen miktarın pastanın tamamına oranı nedir? Şimdi bakınız. Aldığımız parça bir parça, toplam parça sayısı da dört. Demek ki biz bir bölü dörtlük bir parça aldık. Sonra bunu ne yapmışlar? üçe bölmüşler. üç eşit parça. O zaman üçe böldük. Üst taraf aynen kalır. Alt tarafı ters çevirip çarparsak sonucu ne buluruz? bir bölü on iki buluruz. Yani Cem'in hissesine düşen, daha doğrusu bütün çocuklar eşit hisse aldığı için Cem'in hissesine düşenle Burcu'nun hissesine düşen aynı. Tüm parçanın ne kadarını almışız? bir bölü on ikisini almışız deriz. Yine bir çıkmış soru. Önce parantez içini yapalım. Şurayı yaparsak arkadaşlar dört kere bir dört, üç çıktı. bir bölü dört, üç bölü bir bölü dört diye yazdık. Artı dört kere bir dört, üçten dört çıktı. Eksi bir bölü dört yapar burası. Ve paydamız üç bölü bir bölü on iki idi. Peki şunu ters çevirip çarparsak şuraya yapalım. üç çarpı dört bölü bir. Şunu ters çevirip çarparsak eksi bir bölü dört çarpı bir bölü üç. Şurası on iki eksi bir bölü on iki yapar.
Bunları bir bölü on ikiye bölecektik. Peki on ikiye bir bölü on iki ile bölmek demek ilk taraf aynı kalacak. İkinci tarafı ters çevirip çarparız, yani on iki bölü bir ile. Şurayı sonuçlandırırsak yüz kırk üç bölü on iki olur. Dışarıda da on iki çarpanı vardı. on ikiler birbirini götürür. Cevabı yüz kırk üç olarak bulurmuşuz. Bir diğer soru. Eksi birinci kuvvet demek çarpmaya göre tersi almak, yani ters çevirmek demekti. Burası iki oldu. Bölü. Bunu ters çevirirsek, şey pardon özür dilerim, karesini alırsak bir bölü dört olur. bir bölü ikinin küpü de arkadaşlar bir bölü sekiz. Şunu ters çevirip çarparsak iki çarpı dört olur. Şu hazır, bunu da ters çevirip çarparsak sekiz ve buranın sonucu sekiz. Bunun dışında da bir bölü ikinci kuvvet var. Üssü sekizin karesi olur. Üssün üssü demek üsler çarpımı demekti. Ve işlemin sonucu sekizin birinci kuvveti, yani sekiz yaparmış. Bir diğer sorumuz. E, paydaları eşitlemek adına arkadaşlar, bakın burada ikinin karesi olduğu için bir tane ikimiz eksik. üçün karesi olduğu için üç ile çarpıyoruz. Yani iki çarpı üç ile genişleteceğiz. ikinin karesi mevcut. Burada üçün karesi olması için üç. Burada da beş ile çarpacağız. Burada ne eksik? ikinin karesi eksik. O zaman ikinin karesiyle genişlettik. Artık paydamız ikinin karesi üçün karesi çarpı beş oldu. Şurası altı yapar. X ile çarparsak altı x. on beş ile y'yi çarparsak on beş y, arada eksi var. dört ile z'yi çarparsak dört z. O da eşittir neymiş? bir bölü onmuş. Şunu yukarıyla çarparsak arkadaşlar altı x eksi on beş y artı dört z, o da eşittir dört çarpı dokuz çarpı beş bölü on olur. beş ile onu sadeleştirdik. Bununla da bunu sadeleştirdik. Yani cevabı kaç olarak buluruz? Zaten istenilen şey bu, bizde çıkan şeydi. Cevabı on sekiz olarak bulmuş oluruz. Aşağıda yirmi eş bölmeden oluşan bir çikolata verilmiştir. Bu çikolatanın bazı bölmelerinde P D F yazılmaktadır. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane P D F yazılı kısım var arkadaşlar. Özge bu çikolatanın iki bölü beşini yedikten sonra, o zaman yirmi parçanın iki bölü beşi ne yapıyormuş bir bulalım. sekiz parça yapıyormuş. sekiz parçayı ne yapmış? Yemiş. P D F yazılı altı bölmeyi daha yediği zaman geriye P D F'li bölme kalmıyor. Şimdi bakınız, yani yedikten sonra altı tane P D F kalmış ki bu altıyı da yediği zaman P D F kalmamış. E toplam bizim P D F sayısı ondu. O zaman altı P D F'yi sonradan yediğine göre ilk kısımda kaç P D F yemiştir? dört tane P D F yemiştir.
Bize ne sormuş? İlk yediği kısmın kaçta kaçı P D F yazılı bölmeydi diye sormuş. E, P D F yedili, yediği kısım dört tane. Toplam parça sayısı da sekiz olduğu için demek ki oranlarsak biz bunu cevabı bir bölü iki olarak bulacakmışız. Aşağıda dört eş dilime ayrılmış dört yüz gram ağırlığında küçük pizza, yani şu dört yüz grammış. altı dilime ayrılmış altı yüz gramlık pizza varmış. Özge ve Ali bu iki pizzayı eşit olarak paylaşacaklar. O zaman arkadaşlar dört yüz ile altı yüzü topladığımız zaman bin gram yapar. Ve eşit olarak paylaştıkları için demek ki kişi başına ne kadar düşer? beş yüz gram düşer. Ali küçük pizzanın tamamını aldığına göre, yani şurayı yemiş. Ne kadar yedi? dört yüz. Daha yemesi kaç? Yemesi gereken kaç gram var? yüz gram daha var Ali'nin. Bize ne sormuş? Büyük pizzanın kaçta kaçını almıştır diye sormuş. Arkadaşlar büyük pizza altı bölüme bölündüğü için altı yüzü altıya bölersek demek ki bir dilimin karşılığı yüz gramdır. E, Ali de yüz gramlık bir şey yemesi gerekiyor ki eşit olacaktı. Demek ki bir parçayı yemiş olacak. İşte yediği parça sayısı bir, tüm parça sayısı da altı olduğu için demek ki büyük pizzanın bir bölü altısını yemiştir diyeceğiz.